Şimdi şöyle bir gündeme geçelim. Deniz abi, senin için 3 tane başlık seçtim. Bir tanesi Merkez Bankası ile ilgiliydi ama bunu da sınırlamayacağım. Sonra uzayı da konuşacağız birlikte. Bir yerel seçim gündemine gidelim mi?
Olur olur.
Ankara'da malumun ilanı oldu aslında. Turgut Altınok için de öyle. İzmir adayıyla ilgili olarak da arkamızda 48 şehrin belediye başkanı adayları AK Parti'nin açıkladığı, yine MHP tarafından da destek verecek isimler de yer alıyor bu listenin içinde. Dinleyelim. Bakalım Deniz Zeyrek adaylıkları nasıl buldu?
İzmir, Hamza Dağ, Ankara, Turgut Altınok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'dan sonra Ankara ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adaylarını da resmen duyurdu. 31 Mart seçimlerinde İzmir'de Hamza Dağ, Ankara'da Mansur Yavaş'ın rakibi Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok. Turgut Altınok siyasi hayatının büyük bir bölümünü Keçiören Belediye Başkanı olarak geçirdi. Şimdi AK Parti'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı, rakibi Mansur Yavaş'a karşı yarışı resmen başladı.
Seçim sandıktan önce sahada kazanılır. 17 seçimin hepsini böyle kazandık. Şimdi 18. kez milletimizin huzuruna çıkmanın heyecanı içindeyiz.
Ankara halkından aldığımız parayı Ankaralı'ya harcamaya devam edeceğiz. Varımız yoğumuz Ankara halkını zengin etmek. Başka projelere harcayacak 5 kuruşumuz yok.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş seçim mesajlarıyla uzun süredir sahada. Rakibi de netleşti. İki isim de ülkücü kimliğiyle tanınıyor. Geçmişte eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Gökçek'le yaşadığı polemiklerle gündeme gelen Altınok 2008'de aday olmak istemiş ama bir kez daha Gökçek aday gösterilmişti. 2024 seçiminde Altınok Ankara adayı. Melih Gökçek'ten değil ama oğlu Osman Gökçek yeniden Ankara Turgut Altınok'la yola devam mesajıyla destek verdi.
Çalmadık kapı, sıkmadık el bırakmayacağız. Sandıkları Allah'ın izniyle patlatarak zafer bizim olacaktır.
16'sı Büyükşehir, 47 il belediye başkanını açıkladı Erdoğan. Melek Mosso konseri düzenlediği için 7 ay önce Tekirdağ Süleymanpaşa İlçe Belediye Başkanlığı'ndan istifa ettirilen Cüneyt Yüksel, AK Parti'nin Tekirdağ Büyükşehir adayı oldu. Erdoğan deprem bölgesindeki 3 büyükşehir Malatya, Adıyaman ve Kahramanmaraş adaylarını değiştirdi. Ama bir başka deprem ili Gaziantep'te Fatma Şahin'le yola devam dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi adaylarını destekleyeceğimiz Manisa, Mersin, Bartın, Erzincan, Kars, Kırklareli, Osmaniye'de de aynı azim ve samimiyetle çalışacağız.
Cumhur İttifakı ortağı MHP ile hangi il ve ilçelerde kimin adayı desteklenecek belli. Aday tanıtımından bir gün önce de Erdoğan Beştepe'de ittifak ortakları DSP ve Büyük Birlik Partisi Genel Başkanlarını kabul etti. Yeniden Refah Partisi ile hala temas yok.
Seçim gecesi haritayı baştan sona Cumhur İttifakı'nın renkleriyle boyuyor muyuz?
Şimdi adaylara, adaylıklara bakacağız. İstanbul'u konuşacağız. İstanbul'daki rakipler Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum. Murat Kurum'un vermiş olduğu söz. O da çarpıcı Deniz abi. Onu az sonra konuşalım. Şimdi Sözcü gazetesi manşeti FETÖ'cülerin sofrasında AKP Belediye Başkan adaylığına, yani sofradan AKP Belediye Başkan adaylığına maklubeciler makbul oldu diye bir manşet.
Burada tabii önemli olan şu sol taraftaki eski Süleymanpaşa Belediye Başkanı Yüksel.
Hı hı.
Yani daha önce galiba ismi neydi? Cüneyt Yüksel. Ha, çok tartışmalı bir isimdi yani. Onun tekrar aday yapılıyor olması enteresan Tekirdağ.
Peki o listeye tekrar bakacağız ama şu ana kadar mesela kadın kotasında nerelerde partiler, sadece AK Parti için değil muhalefet için de aynısını söylemek gerekiyor.
Ya CHP de gördüğüm kadarıyla uğraşıyor ama tuhaflaşmış yani. Siyaset bir erkek şeyine dönmüş ya. Öyle bir erkek egemen bir hal almış ki şu haritaya bak. Yani
Şimdi burada Fatma Şahin'i görüyorum.
Iğdır Belediye Başkan adayı var. Ülkü Öcal.
Evet, Ülkü Öcal var Iğdır'da. Çanakkale'de Jülide, evet, Jülide Hanım'ı aday gösterdi AK Parti.
Evet, bir de Çanakkale var ama Çanakkale daha önce açıklandığı için burada yok. Yani bak bu kadar adam var burada. İki tane kadın var yani.
Edirne'de de var galiba. Belgin Hanım. Belgin İba değil mi?
Evet.
Belgin İba mıydı?
Evet, evet. Onlar daha önce açıklandığı için burada yoklar ama yani şu
Evet. Evet, bu listede yer almıyor ama dediğin doğru. Yani bir siyaset bir kadının dahil olabileceği bir yer gibi görünmüyor ama kadın hareketi deniliyor. Biz bir kadın hareketiyiz, gençlik hareketiyiz deniliyor.
ama işte kadın hareketi diye bir açıklama yaptı Murat Kurum. Arkasında tam 10 tane erkek vardı. Bir tane kadın yoktu yani.
Öyle, evet.
Ya biraz böyle kadınları da, gerçi bu hareket içinde kadının yeri yok zaten. Yani düşünsene
Mehmet Ali Çelebi'yi mi hatırladın? Eşine söylediklerini Cumhurbaşkanı.
ittifak ortakları biliyorsun kadın adayın fotoğrafını bile minibüse koymadılar yani. Silüetini koydular, sonra onu da kaldırdılar. Yani böyle bir zihniyet. Bir önceki aday tanıtım toplantısında biliyorsun hepsi kollarını tuttular, yukarı kaldırdılar. Kadın aday orada böyle durdu. Yani elini tutup kaldırmadı. Dün yine aynı şekilde Cumhurbaşkanı adaylarla tokalaşırken bir kadın aday geldi. O böyle şey, herhalde kadının kendisi el sıkışmak istemedi.
Belki de evet.
Cumhurbaşkanı da eliyle geç o zaman gibi bir şey yaptı böyle. Yani kadın meselesi bilmiyorum yani. Kadınlardan oy alan erkekler.
Peki şimdi Sayın Murat Kurum söz verdi. Verdiği sözde İstanbul'u şantiyeye çevireceğiz.
Zaten çevirdiniz ya. <laughs> Daha ne çevireceksiniz? İstanbul zaten koca bir şantiye yani. <laughs>
Ama kentsel dönüşüm, evleri yenileyeceğiz. Çevre Bakanlığı yapmamış gibi mesajlar ve müjdeler.
Evet evet. Sanki hiç emlak konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda yönetim kurulu başkanlığı, genel müdürlük yapmadı. Sanki hiç ya 2009'dan bu yana şantiye dışında hiçbir şeyle uğraşmıyor Sayın Bakan. Tabii İstanbul'da bir şantiye olarak görmesi. Geçen gün bir yazı yazdım ben.
Hı hı.
Orada dikkat çekmeye çalıştım. Buradan da söyleyeyim. Ya insan odaklı bir belediyecilik anlayışı olmadığı için mesela binalara odaklanmış vaziyette.
Hı hı.
Ya burada bir hani bu şehirde insanlar yaşıyor diye bir düşünce kafasının içinden geçmiyor herhalde. Baktıkları zaman yıllar önce bir bakanla, şimdi AK Parti'de İsviçre'ye gitmiştik bir iş için. Cenevre'de o meşhur bir göl var. Gölün kenarında da böyle acayip güzel ormanlık bir alan var. Böyle manzarası falan muhteşem. O İsviçre'nin şeylerini bilirsin. Böyle baktı baktı, ya buraya da dedi ne güzel bir villa olur dedi. <laughs> Evet, düşünsene.
Şöyle dağdan aşağı eteğe teras villalar yapsak.
Ha, düşünsene ya, Cenevre'de o gölün <laughs> kenarında aklına gelen şey buraya ne güzel villa olur diye. Şimdi bu tam
Sonra biz Cenevre'ye de ihanet ettik derler mi?
o kafa yani. İstanbul'u şantiyeye çevirdik. İşte çevirdiniz de ne yaptınız yani? Biz
Peki çok güzel bir yere getirdin abi sözü. Biz de bununla ilgili haberimizi hazırladık. Yani bu ülkede insanlar mutlu mu, umutlu mu, mutsuz mu, ne haldeyiz diye.
ya işte Ankara'da yaşıyoruz. Otoban her taraf. Ya Kızılay'ın ortasına neredeyse ışık koymayacaktı. Alt geçitten falan geçin diyecekti. Ya da üst geçitten geçin eski başkan. Düşünsene, Ankara'nın bütün yolları otoban gibi ışıksız. Yani diyor ki ben Batıkent'ten alırım diyor, Kızılay'a kadar ışıksız getiririm arabaları. Ya yayalar ne olacak? Nasıl karşıdan karşıya geçecek?